Üçüncü vloga hoş geldiniz. Antalya'dayız. Şurası kapalı çarşı. Ee, şimdi aşağıdan da marinaya ve e, şeye iniyoruz. Kale içine ineceğiz. Burası hemen hemen kale içi diyebilir miyiz?
Hayır.
Ha değilmiş, tamam. Kuyumcu var. Burada çantalar. Daha önce aslında burada çekim yapmıştık Emine ile Feride ile geldiğimizde ama yeni izleyicilerim için şöyle birazcık sizin için dolaşalım. Ben bugün çok güzel bir cüzdan aldım. Göstereceğim hepsini. Bugün bayağı alışverişlendik. Değil mi?
Tabii bugün
Alışverişlendik. Bugün bizim günümüzdü.
aslında bir şey de harcamadık bugün. Benim
Aşkım zaten şu anda paranın kıymeti olmadığı için arası daha hediye alamadık ama. A V M'de işlerimizi hallettik.
bir çubuk görürsem alacağım.
Çarşıda işlerimizi hallettik. Şimdi artık gezme keyfi. Böyle tatlı yeriz. Balık yeriz aşağıda. Güzel bir yer bulabilirsek.
Şöyle çıkalım.
Şöyle çıkalım.
Şuradan.
Lokumcular var aşağıda. Baharatçılar var. Buralar genelde tekstil şimdilik. İmitasyon parfümler. Böyle gezme vloglarını sevenler için çekiyorum özellikle. Bu vlogun sonunu kesinlikle kaçırmayın. Çünkü size aldıklarımı göstereceğim. Antalya alışverişimiz. Şöyle çaylar, baharatlar, çiniler, hediyelikler. Envai çeşit şeyler var. Tatlı yemedik değil mi? Kahve, bir Türk kahvesi güzel, böyle bir tatlı.
Yiyeceğiz ya.
Şu aşağıda sıralar var. Bakarız şimdi. Eskiden burada faytonlar vardı. Şu yol üstünde. Faytoncular vardı. Sonra alt atlara eziyet oluyor diye yasaklandı, kaldırıldı.
Sigortalı da çalışmıyor. Mamur da değil.
Çantalar her kadınların şeyi. Şurada bak hamam. Şuradan çıkabiliriz. O hamama biz seninle gelmiş miydik? Gezmiştik daha önce.
Geldik ya.
Evet, hamileydim ben.
Tabii.
O zaman tabii vlog çekmediğim için.
Geldik gezdik ya. Hatırlıyorum ben. Orada işte Kur'an-ı Kerim'de bilmem neler.
Çok hızlı geçiyoruz. Hiçbir takıyı gösteremiyorum.
Ay merhaba.
Çok güzel şeyler var. Müziklere geldik. Ben kapatıyorum.
Hemen uzaklaş.
Şuradan zaten aşağısı marina, yat limanı. Burada halıcılar falan da var, değil mi?
Ha burada enteresan ya.
Takıcılar var.
Doğru.
Evet.
Çekim yaparsan.
Oradan asansörle iniliyor. Oradan birçok kez zaten çekmiştim. Buradan böyle yürüyerek iniliyor. Aşağı, yukarıdan asansörle iniliyor ama böyle de çok güzel oluyor. Küçük küçük kafeler var.
Şurada bir
Tarihi yerler var. Cami var.
Yusufcuğum yeni telefonuyla video çekecek sanırım. Magnetler. Burası daha turistlik, böyle hediyelik, gezi isteyenler için isim, özel isimle bileklik yapıyorlar. Benim bu arada bu terliklerimin altı kayıyor ve düşmeden ilerlemeye çalışıyorum. Şurada müzik var ya. Böyle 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 gidiyoruz. Örtüler, başörtüleri, yazmalar, baharatçılar. Ah, ayağım kaydı. Şu kafe çok güzelmiş. Girebiliriz istersen.
Ne yapacağım?
Bakalım tatlı var mı içecek?
Yok, içecek var.
Aşağıya mı? O zaman şeye inelim. Limandaki bir kahveciye inelim.
Tabii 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 tabii.
Şuradan mı iniyoruz? Aynen. Oradan mı? Yok buradan. Lal kafe.
Çekimini yap burada. Uzun süre çekim yapabilirsin. Hatta benim, benim telefondan da yapabilirsin.
Hmm, çok güzelmiş. Yok şimdi bu vlogu burada bitir, bununla bitireceğim.
Dolduysa.
Yarın artık senin telefona çekim yapmaya başlarım. Yusuf'un telefonu bana kaldığı için on iki Pro Max ve yüz yirmi sekiz gigabayt. Kullan kullanabilirsen. Benim bu telefonda hafıza sorunum vardı çünkü. Doğal taşlardan bileklikler, kolyeler. Halı. Wow. Aa, benim seccademin şeyi. Aşkım sana hediye gelen seccadenin yapısı gördün mü?
Çok güzel değil mi?
Harika. Halı, seccade. Çok güzel. Çok tatlı. Buralarda resimler çekinmek lazım aslında. Hatıra kalsın. İpek halılar, ipek yazmalar. Yastık kılıfları, kırlentler. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel düşünülmüş. Tarihi.
Hı?
Çok güzel düşünülmüş diyorum. Yine bu kapalı çarşı gezdiğimiz gibi çarşılar var burada. Artık çok fazla sıkmayayım sizi. Gerisini de sanırım yeme içme. Gerisi de artık yeme içme şey olur diye düşünüyorum. Daha şey çekeceğim aşkım.
Nereden gidelim? Şöyle mi?
Ee, şuradan sağdan. Daha size aldıklarımızın videosunu çekeceğim. Ri çarşıda. <laughs> Kime, kimle karşılaştık? Ali abiyle. Ali abi Yusuf'ların eski iş arkadaşı ve restoran şefleri. Daha önce kayınpederim çalıştırdığı restoranlarda. Size mağaza turu yapayım. Takı, cüzdan, çanta. Çok güzel bir dizayn olmuş. Burada erkek çantaları, erkek cüzdanları.
Gelip yalvarıyorlardı. Dükkanı tut tut diye. Cam pasajında vardı ya benim.
Ya biliyorum ya.
Şimdi orada oraya tuttuk. Ama beş kuruş etmezler.
Ben tuttuğuma pişman oldum. Ama yapacak bir şey yok. Artık dükkanı açtık. Bilmem ne yaptık derken öyle oldu.
Ha.
Ama şükür Allah'a. İyi oldu, güzel oldu. Yani güzel sezon geçirdim.
Olsun. Ha.
İyi oldu. Yavaş yavaş oldu.
Var mı öyle müşteri?
Var var.
Ha.
Zaten beni duyan bir bırakmaz.
Ya sen zaten.
Abi bir gelen müşteri
Sen başta hata yaptın. Ben sana o zaman da dedim.
eğer ben bırakmasaymışım orada köşemiş. Ben o kadar insan söylüyorum.
E tabii ki de sen bak.
Abartısız söylüyorum.
Senin o yerin on numaraydı.
Çok güzeldi de işte kaderi mahkum dedik.
Ha.
Oldu. Olan oldu.
Ya bizimki de oldu.
Oldu. Sen ne yapıyorsun abi?
Vallahi iyiyim işte, ben de yeni geldim daha. Bolu'daydım.
Ne yaptın valla?
Ablam var oraya. Biraz şartı.
Şu tarzları çekmeden geçemem ki. <gasps> Bunlar nerede üretiliyor? Ne kadar? Tabii biz giyemeyiz de bizlere çok aykırı ama şu güzel.
Nerede giyebilirsin bunları?
Sahilde, şeyde, plajda. Bu da biraz bana aykırı. Tabii buna da vücut lazım taşımaya ama sadece model olarak çok hoşuma gitti, göstermek istedim. Rengi de çok güzel. Ay ay evet. Geziyoruz, geziyoruz, devam ediyoruz.
Çiğdem bir eski... Neyse.
Kızlarla burada içecek içmiştik. Şimdi burası zaten bitiş sayılıyor. Biraz arkaya gitmemiz lazım. Bak şurada menü fiyatları var. Yukarıda da restoranlar var. Bu iki restoran. Bakabiliriz fiyatlara. Baka baka ilerleyelim. Biz balık yemek istiyoruz da. Bakalım neymiş ne değilmiş. Mezeler, salatalar. Deniz ürünlerinin fiyatları yok. Kahvaltı var.
Var.
Hayır bak şurada deniz ürünleri yok.
Karides çok hayır. Sana salataymış o.
Hı hı. Dondurma var.
Kalamar tavuğu iki, dört, altı tanesi üç yüz yirmi lira.
Nerede? Bu ara sıcak ama.
Tamam üç yüz yirmi lira işte.
Biz daha metroya uğrayacağız ya.
Gideceğiz daha metroya. Hadi yürü gel.
İskeleye de geldik. İskele değil burası ya. Yat limanı, marina.
Marina. Marina.
Antalya'nın yat limanı. Yukarısı kale içi oluyor. Kale içinde de çok güzel kalacak mekanlar, oteller, apartlar var değil mi canım? Böyle bir iki gecelik orada da gezilebilir, turlar ayarlanılabilir. Tabii biz özgür olacağız da ne zaman ne zaman hayırlısı. Bunlar böyle saatlik gidenler oluyor. Ee, yarım günlük gidenler oluyor değil mi bu turlarda?
Abi.
Kalabalığa bakar mısın? İlerisi mahşer alanı gibi. Maşallah. Olsun. Yurdum esnafı iş, iş yapsın. Ben seviniyorum.
Kalmadı.
Şimdi o kadar gez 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 topuklarımız ağırdı. Ya çok böyle oturabileceğimiz çok güzel kafeler vardı ama e, çıktık biz bu arada kale içinden. Dolaştık birazcık. Ondan sonra Ali abiye tekrar uğradık. Orada bir şeyler içtik, kalktık. Ali abi de maşallah çok sohbetkar olduğu için <laughs> bırakmıyor bizi. Yemek ısmarlayayım yok bilmem ne yok dedik. Gide, gitmemiz lazım. Neyse tatlı yemedik yani velhasıl kelam. O beğendiğimiz kafelerde cheesecake tarzı bir şey vardı. O da çok sesli, sürekli şey böyle yoruldum da zaten. Şimdi bizim böyle bir Gaziantep'li baklavacı var. Yıllardır ne zaman arabayla falan Antalya'ya gelecek olsak buradan mutlaka baklavasını alırız. Eski dikkatli izleyicilerim bilirler. Midyeden alıyor Yusuf şimdi kendine. Ben de yanık dondurma yiyecektim. Dondurması da varmış ama yanık dondurması kalmamış. O yüzden neyse dedim. Şimdi bundan sonraki rotamız şu yoldan devam ediyoruz. Otoparka çıkıyoruz. Arabamızı alacağız. Ee, bir yerde poşetlerimiz var. Bu bakım ürünleri, kozmetik alışverişimizi yaptığımız ağır olur diye. Olur diye elimizde taşımadık. Oraya bıraktık. Oradan alacağız, çıkacağız. Sonra da e, artık Konyaaltı'na doğru, yani Antalya'nın çıkışına doğru metroya gideceğiz. Metroda annemin kalamarlarını alacağız. Biz şöyle bir dolanırız. Bakarız bir şey hoşumuza giderse, bir şey alacak olursak alırız, çıkarız. Oradan da artık yavaş yavaş eve, çünkü saat dört. Bir saat zaten Antalya'dan eve dolana dolana gitsek, öyle böyle oyalandım desek, bir saatte metroda dolaşırız. Bir şeyler bakarız. Oh, yorulduk ama ha? Ama güzel oldu. He? Ne diyorsun?
Kesinlikle. Dört dilim baklava ne kadar olabilir tahmin?
Ne kadar? iki yüz lira.
Hayır.
Ne kadar?
yüz elli lira.
yüz elli lira dört dilim baklava. Ama midye ve kaymaklı baklava aldın. Onu da hatırlatırım sana. Temizlik şeyleri buldum da havluları. Kaç tane temizlik havlusu alayım şuradan çıkmışken. Metroya geldik. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Topuklarım ağrıyor. Bulut güneşi kapattı. Ya artık biliyorum belki de sıkıldınız bu kadar orası burası derken ev vlogu sevenler için haksızlık olmasın. Buraları artık uzatmayacağım. Aldıklarımızı kesinlikle artık evde gösteririm. Buraya zaten neden geldik? Anneme e, kalamar alacağım, iki paket. Jumbo kalamar. O yüzden geldik. Buranın deniz ürünleri falan zaten taze ve güzel oluyor ama şöyle kırtasiye seti, e, kırtasiye bölümü yapmışlar açık. Geniş. Arasa bir şey lazım mı diye düşünüyorum. Aradım konuştum gerçi babaannesindeymiş. Bir şey lazım mı diye sordum. Yok dedi ama yine de babası diyor ki gelmişken buraya kendimize bir sürü şey aldık. Ona bir şey almadan olmaz diyor. Ona da bir şeyler bakalım diyor. Tamam dedim ben de. Kumaşı güzelmiş ama rengi güzel değil. Bak şu lacivertle gri çok güzel. Kırmızı da sana yakışıyor gerçi. Bak kırmızı var burada.
Twister. Twister. Bordo. İşlerim evimize geldik. Şükür kavuşturana. Ee, Ezel annesiyle, gelinimle restoranta gelmişler. Aras'ı görmek istiyormuş Ezel. O yüzden Aras'ı da gönderdim babasıyla. Ben malzemeleri indirdim. Yusuf dükkanını açmaya gitti. Aras da restoranta, anneannesinin yanındaki anneannesinin restorantına Ezel kuzuyu görmeye gitti. Felaket yorgunum. Saat altıyı biraz geçiyor. Topuklarım çok feci ağrıyor. Şimdi e, makine çalıştırdım. Okulun e, yarına aslında geçen haftadan sözleşmiştik toplantı için. Temizliği yapılacaktı ama üç veliydik. iki velinin birisi Marmaris'e gitmiş. Birisinde çocuğu hasta olduğu için ertelendi. Ama öğretmenden perdeleri istemiştim zaten. Aras perdeleri getirmiş. Şimdi makineyi çalıştırdım. Sınıfın perdeleri yıkanıyor. Onları yıkı, yıkandıktan sonra kurutup şey yapacağım, ütüleyeceğim. Ah, ondan sonra güzel bir duş alıp dinleneceğim. Gerçekten çok çok yorgun hissediyorum kendimi. Aldıklarımızı şöyle sıraladım. Tamam. Metrodan aldıklarımız şunlar şu şekilde. Aras için şöyle jelibon, gofret, fırından cips ve ekşi elmalı kapi çıkmış. İlk defa gördüm. O yüzden iki tane aldım. Birini kayınvalideme indireceğim. Kayınvalideme bir cips, bir meyve suyu. Aras'a cips, meyve suyu. Şöyle frambuaz aromalı sos keklere, dondurmalara, kurabiyelere, tatlılara, tabakları süslemeye böyle sos vardı. altmış beş liraydı, indirimdeydi. bir litre. Aldık. Bulunsun dolapta, kötü olmaz. Onun dışında kalamar aldık. Kalamarı e, restoranta göndermeyi unuttum. Annemin restorantının arası gitmişken. Neyse, difrize atayım bunu. Sonra artık şey yaparız. Annem restoranta istedi kalamarı. Bu arada sekiz yüz gramı iki yüz altmış beş liraydı. Bu geri kalanlarda ufak tefek bir şeyler tuttu. Tam hatırlamıyorum fiyatını. Yusuf ödedi çünkü. Kendime şöyle bir yirmi T L'ye yirmi, yirmi, yirmi T L'ciye başka zaman bulsanız alınamazsınız. Yani şöyle bir şey aldım. Ee, cüzdan. Çok hoşuma gitti rengi. Neye? Kaç paraya? yirmi T L değil mi? Doğru söyledim fiyatını. Evet. Şöyle bulmuşken aldım. Tabii ki suni deri, orijinal deri değil ama yirmi liraya şu anda kahve bile içemiyoruz. Almışken, bulmuşken aldım. Yusuf'a telefon aldık. Anlattım zaten ikinci vlogda da, üçüncü vlogda anlattım bilmiyorum ama e, yurt dışından gelen telefonumuz kapandı. Onun e, kırılmaz ekranını değiştirdik e, ve kılıf e, aldık. Onu da çekimlerde sanırım ben kullanacağım iPhone on iki Pro'yu. Bu e, Redmi on iki. Yusuf bunu aldı. Taksitle aldık. dokuz yüz lira mı sekiz yüz lira mı on iki ay taksit ödeyecek. Bana da almışken saat aldı. Bu akıllı saatler epeydir aklımdaydı. Zeblaz diye bir e, marka. Hiç bilmiyorum. Türk Telekom'un garantili e, şeyiydi, saatiydi. Şöyle kolumu hatta taktım ve eşleştirdik.
Şöyle göstereyim. Her şeyi eşleştirdik. Ee, telefonla. Kılıfı bu renk vardı. Altın rengi vardı. Siyah var, rengi vardı. Ben kordonu bu renk seçtim. Bakalım inşallah e, kullandıkça, memnun kaldıkça size de tavsiye ederim, yazarım. Isıya, sıcağa, ısıya, rüzgara ve sıvıya dayanıklı. Suya dayanıklı bu arada. Bunu on iki taksit yüz yetmiş beş T L olarak gene Yusuf kendi faturasının üzerine hediye aldı bana, sağ olsun, kesesine bereket. Gelelim aldığımız Yusuf'un malzemeleri. Ee, şu tabi malzemenin dışında bir şey. Ne kreatin tozu aldı. Şöyle biliyorsunuz böyle spor yaparken falan kullanıyor bu tarz şeyleri. Ne işe yarar, ne zaman içilir, ne yapılır hiçbir fikrim yok ama e, Yusuf buldu. Böyle bir gym shop vardı orada, spor shop. Oradan aldı. iki yüz seksen liraydı bu. Ondan sonra dükkan için aldığımız malzemeler: spatula aldı, ağda spatulası. Kalıp sirada aldı. Şöyle boyama fırçası aldı. Ondan sonra saç toplama fırçası aldı. Şöyle e, sakal köpürtme fırçası aldı. Cımbız aldı, kalın uçlu şu şekilde. Cilt taşapı. Cilt şapının ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Böyle ağır bir şey ama içinde ne var hiç bilmiyorum. Tonikten üç tane aldık mentollü. Bir tanesini götürdü bu akşam çünkü dünkü müşteri sipariş vermişti. Onu alacak, teslim etmek için götürdü. Ee, bir tane kil maskesi aldık. Ee, doğal kil maskesi yüz için. Bak bu da aslında siparişti. Bununla şu fırçayı götürmesi lazımdı da unuttu herhalde. Bir tane de şöyle white clay. Gene kil maskesi sanırım. İki çeşit aldık. Değişik değişik. Hem satıyor hem de müşterileri kullanıyor. Şöyle iki tane ayraç fırça aldı. Yani şunu hiç kullanmadım. Ne işe yarar? Tahminimce saç ayırıyor galiba. Yorgunluktan konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle iki tane fırça aldı. Gelelim şu kısma. Ee, şurası şu şekilde. Bir alana bir bedava bir mağaza vardı. Kozmetik mağazası. Gerçekten çok çok uygunaydı. Şu e, Vicks iki tane aldık bulmuşken kırk dokuz liraydı. Bir alana bir bedava. Yani yirmi beş liradan geldi tanesi, öyle söyleyeyim. Kulak çubuğunun tanesi yirmi liraydı. Bir alana bir bedavaydı. Şöyle ikisini yirmi liraya aldık diye düşünün. Gelelim mentollü e, maskeler. Kil maskesi bunlar sanırım, bilmiyorum ama tam emin değilim. Böyle iki tane e, mentollü aldık. İki tane de krem mask. Şöyle bunları dükkanda hem satacak hem kullanacak. Ben dördünden birini alacağım, bakacağım hangisi olursa. Cilt maskesi. Bunlar ne kadardı fiyatı? kırk lira mıydı? Yani şöyle ikisine seksen verdik. İki, iki tanesi de yanında bedava geldi. Bioblast saç dökülmesine karşı şampuan. Şöyle ne kadar litresi? Ee, bir litresi yüz liraydı. Yanında bir tanesi hediye geldi. Yani ikisini ellişer liradan almış. Tanesini ellişer liradan almış olduk. Molpet aldım bulmuşken kırk mıydı elli miydi tanesi? İkisini öyle hesaplayın. Molfix aldım. kırk liraydı. Islak mendil.
İkisi kırka gelmiş oldu. Islak mendil bulunsun evde, lazım oluyor. Ve şampuan aldık. Şampuan beş litresi iki yüz on lira mıydı? Öyle bir şeydi. Böyle şampuan aldık. Yoksa yanılıyor muyum? Daha mı uygundu? Şampuan biraz daha uygundu sanki. Yanılmış da olabilirim. Böyle bugün birazcık alışverişlendik. Kötü olmadı. Asıl amacımız zaten Yusuf'un malzemelerini almaya gitmekti. Gitmişken annemin kalamarını aradan çıkardık. Aslında telefonla, telef-, telefonla akıllı saat aklımızda yoktu ama yola çıktık. Telefonu kapandı. E, mesaj geldi. Kullanıma kapanmıştır telefonunuz, cihazınız Türkiye'de diye. yirmi bir milyar pasaport üzerine açırt-, açtırabiliyoruz yurt dışı telefonunu ama o kadar masraf edeceğimize sekiz milyar hem sıfır telefon almış oldu. yüz yirmi sekiz gigabayt. Hem, e, kamerası elli gigabayt, elli megapiksel kamerası var. Özellikleri güzeldi. iki bin yirmi üç model Redmi on iki. Bence, e, sekiz milyara değer bir telefondu. E, diğer telefonu dediğim gibi bana bıraktı kullanırsın diye. Onun kılıfını falan değiştirdim ama onu götürdü şimdi restoranta. <sighs> Çantasında unuttu daha doğrusu. Onun dışında tekstile gelelim. Ben iki tane elbise aldım şöyle kendime. Şöyle yandan kemerli. Kumaşı çok güzel. Eteği fırfırlı. Kolları yarım. Böyle pol şey yaka. Polo yaka. Yarım gömlek elbise. Hatta tüm elbiseymiş. Evet, tüm gömlek elbiseymiş. yüz liradan aldım kızlar elbiseleri. Kalitesi çok güzel bir mağaza. Lepa diye bir mağaza var. Ve orada böyle fix fiyatlar. Reyonlar yapmışlar. yüz lira, yüz elli lira, iki yüz elli lira diye. Bir tane bu elbiseden beğendim, aldım. Birçok seçenek vardı ama küçük bedenler kalmıştı. Bedenim olmayan elbiseyi de almamın gereği anlamı yok. Yusuf'un gömleği çok çok beğendim. Çok yakıştı gerçekten. Ee, tiril tiril böyle kumaşını görüyor musunuz bilmiyorum ama iki yüz elli liraydı. Böyle bir tane gömlek aldık. Bunu başka mağazadan aldık bu arada. Ve şöyle bir tane elbise. Bu elbiseyi Yusuf beğendi, aldı. Şöyle bir belden açık bir detayı var. Ben bunu günlük kullanamam dedim. Akşam da kullanamam ama tatile falan gidersek kullanırsın boydan dedi. Hoşuna gitti. O seçti, ben aldım. Şöyle eteği en kötü ihtimal ne yaparım? Şu üstünü kullanamazsam keser etek gibi de kullanabilirim. Bunları daha denemedim. Bilmiyorum nasıl olacak, ne olacak. Şöyle bir boydan tek askı, şey, boyundan tek askı şeyiyle böyle bir elbise, böyle bir parça elbise. Bu da yüz liraydı. Aldıklarımız bu kadar. Ben şimdi bir kahve yapacağım. Başım ağrıdı gerçekten. Bugün kahve içemedim. Bir türlü denk getirip içemedik. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Aha, çok tatlı ya. Neyse, Aras da yok. Onun da yokluğunda ben hemen e, zaten perdeyi asar, perdeyi asar ütülerim. Şaftıma bakar mısınız? Duş alacağım. Dün Aras'ın nevresimini ve şey nevresim demişim, pikemesi, pikesini ve çarşafını yıkadım. O kurudu. Onu toplayacağım. Onun dışında aldıklarımızı yerleştireceğim. Yusuf'un dükkanına gidecekleri Yusuf'un dükkanına poşet yapacağım. Kıyafetlerimi bir deneyeceğim. Sizinle artık vedalaşıyorum. Bugün böyle full üç vlogda gezme vlogtu. Sevenler olursa e, seve seve izlerler diye düşünüyorum. Sizleri öpüyorum. Yarın inşallah görüşürüz.
Ben şimdi dinlenmece yapacağım. Antalya beni yor, topuklarım ağrıyor. Bayağı yol kat ettik. Bayağı mesafe yaptık yani. Yürü yürü yürü. Neyse, öpüyorum sizleri. Bye.